Günaydın abi.
Sana da günaydın lan.
Evet, bu video Oceanls Home'un birinci bölümünün videosu.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Bu seride adada hayatta kalacağız. Şimdiden ben başlayayım, zaten oyunu biliyorum ben.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Önceden oynamışlığım var. Yine bunu belirtmemeye çabalayacağım ama yani siz bilirsiniz. Bir de etraftan ses geliyorsa muhtemelen düğün sesidir. Yani düğün oluyor orada bir yerde.
Amına kodum deli.
Yani geliyor ses. Küçük olsa bile ne. Buradaki görevleri yapacağız. O şekilde hayatta kalmaya çalışacağız. Taşları almamız lazım bu arada. Yerdeki taşları toparlamamız lazım. Kendimize şey yapacağız. Taş kazma, taş balta gibi ekipmanlar yapacağız. İlk günden bir yer bulduk. Tabi oraya giremem çünkü orası çok tehlikeli. Bir ara girmişliğim var. Önceden bu kadar hızlı bulamamıştım yani. Bu arada tümünü gezmedim oranın. Çok tehlikeli olduğu için
Öyle mi?
gezmemiştim. Level 2'ye geçtik bu arada. Biraz daha şey ihtiyacımız var. Bu arada ses eklemişler oyuna yani.
Allah Allah Allah.
Doğa sesi yoktu. Ama bu doğa sesi de beni çok rahatsız etmeye başladı. Ben sevmiyorum zaten doğa seslerini böyle. Börtü böcek. Taşları şey yapacağım. Baltam ne zaman gelecek ya? Hadi. Hı, baltam da yapıldı. Ben de şuradan taş kazıyım. Oynamacı açık belli yani. Şöyle aynen. 5 tane daha lazım. Bu arada Oceanls Home 2'nin karakteriyle aynı. Ed Stafford yani bu sefer çıplak giyinmiş.
Siktir lan.
Orası da ada şehri, burası da adada hayatta kalma. Yapımcının adalarla yani alakası ne yani? Yapımcı adalara kafayı takmış yani. Şuradan bir tane şey yapmamız lazım bizim. Kamp ateşi nasıl yapılıyor? Basit yapılıyormuş aslında. Gece olunca sıkıntı çıkmasın diye yapıyorum bu arada. Gece olunca bayağı bir sıkıntıya giriyoruz çünkü. Çünkü uyuyamadığımız için ortamı görmek de zor oluyor. Tamam. Ben bir tane de araba almak istiyorum. Yani araba almak istiyorum derken burada bir yerde araba vardı. Bu arada bu haritayı değiştirmişler lan. Çok kötü olmuş. Önceden haritalar böyle değildi. Önceden haritalar bence daha lükstü, daha güzeldi. Sanki biraz her şey değişmiş gibi. Neyse oraya sonra gideceğiz. Bir de ben pek sahile gitmek istemiyorum. Çok ses geliyor çünkü. Sevmiyorum yani sahil kısımlarını. Şu an 18 oldu. Bu arada bunu yapmak için odun gerekli bildiğim kadarıyla. Ha, gördüğünüz gibi mükemmel bir şey yaktık gene. Tamam. İkinci gün. Adaya dağılmış birçok kaynağı gördüm. Bu hayatta kalmam için yardımcı olmalı. Su kaynakları tükeniyor. Nasıl elde edileceğini çözmemiz gerekiyor. Şimdi su kaynaklarımız tükeniyormuş. O yüzden ben bir kuyu yapacağım.
Her neyse, yaparız birazdan sonra. Evet. Boku yedik. Bok sanatı. Halat yapmamız gerekiyormuş. Bu halat şöyle yapılıyordu galiba. Ulan kuyu gözümüzün önündeymiş. Niye ben bu kadar kör bir insanım?
<laughs> Sen malsın.
Tamam. Şu ağacı tükettik. Şurada da bir tane kıyı var. Sağ yani. Ne diyorsanız artık. Bu arada orada bir şey yok. Merak ettiyseniz.
La siktir git.
Söyleyeyim dedim. Haritada başka yerlere gidebiliyoruz bu arada. Başka adalara. En son gördüğümde bir tane ada eklenmişti. Başka ada eklendi mi acaba? Merak ettim. Başka ada eklenmemiş zaten. Ticaret bölgesi denilen bir ada eklenmişti. Şu an rahatsız edici bir ses duymaya başladık. Yani fark ediyor musunuz bilmiyorum ama. Nereye ateş yaktığımı unuttum lan.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Ha şurada. Şimdi siz burada manzarayı izleyeceksiniz. Şu kuyuyu da yapayım. Tamam. Tamam, inşallah şu an sesim bok gibi gelmiyordur mikrofona. Ha, geliyorsa zaten ben bok yedim. Şu an boşuna konuşuyorum. Küçük bir tane sırt çantası yapacağız da konuşamadım gitti. Siz oraları duymuyorsunuz tabi. 500 defa aynı kelimeyi tekrar ediyorum. Bir de şu an kendi odamda değilim. O yüzden alemin sesini duymanız çok normal. Bu halatlar da böyle liflerden mi yapılıyormuş? Çok gerçekçi bir oyun. Gerçekten çok gerçekçi bir oyun. Gerçekten bu halatlar liflerden mi yapılıyor? Merak ettim ha.
Salak o çocuk.
Araştırmayacağım ama. Çok kötü bir durum. Yavaş yavaş çantayı yapmaya başlıyoruz. Bu arada çantayı artık yapabiliyoruz. Yapacağız. Ahşap tahta da yapacağız. Böyle şeyler yapacağız işte. Bu bölüm bayağı geliştik aslında da gelişmeye devam edeceğiz. Bu arada adada hayatta kalmayı sevdiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın. Oceanls Home 2'nin de videosu gelecek bu arada. Nerede bu? Kutu, gel bakalım kutu. Envanter kutusu. Envantere baksanıza hele. Tam gerçekçi bir oyun. Tamamen gerçekçi. Üçüncü güne geçtik bu arada. Barınağın yapılması gerekiyor. Bunun için birçok kaynağın gerekli olduğunu düşünmedim. Oh, bu şehir hayatı. Orada ada hayatı demesi gerekiyordu bu arada. Ben şu an ağaç kasacağım. Ya aslında bu oyun tamamen ağaçtan oluşuyor. Ağaç, taş olmadan hiçbir bok yapamıyorsunuz. Tamam. Evden ses duyabilirsiniz bu arada. Kesinlikle de duyuyorsunuz muhtemelen. Ben de duyuyorum zaten. Yani ben duyduğum için siz duyuyorsunuz zaten. Ne diyorum ben ya? Bu tahtaların pişmesini bekliyorum şu an. Aha. Şimdi ahşap temel yapacağız.
Anlaşılan bu bölüm yani bu evi bitiremeyeceğiz. O yüzden ben direkt yani şeye göre gideceğim. Göreve göre gideceğim. Videoyu iki aşamalı olarak göreceksiniz. Ben şu an bu videoyu çekeceğim. Yarısını çekeceğim. Sonra yarısını da yarın çekeceğim. Yani 7 Ağustos'ta çekeceğim. Sonra 8 Ağustos gibi de editlerim. Öyle yani. O zaman yarın görüşürüz.